Dün akşam saat 19'da Ülker Stadı'nda Fenerbahçe'yi uzun bir aradan sonra izlemek isteyen taraftarların maç sonunda kafalarında ben soru işaretleriyle ulaşım araçlarına bindiğini düşünüyorum. Yani ya bu oyun bizi ilerleyen haftalarda ne yapar acaba diye bir kuşku, bir soru işaretiyle döndüklerini düşünüyorum. Çünkü herkes Fenerbahçe'den, Mourinho'dan ki biz de konuştuk, daha farklı, oyunu daha 3. bölgede oynatmasına yönelik, daha hücumcu bir takım beklentisi içerisindeydik ama 90 dakikanın sonunda Fenerbahçe rakibine karşı o aradaki güç farkını gösteremediğini düşünüyorum ben.
Üçüncü bölgede oynayan Fenerbahçe'yi bu sezon hiç gördük mü? Hayır. Anlık belki. Yani o tabii çok anlık.
Ya pasajlar halinde diyelim.
Ya 3-5 dakika zorunluluk, maçı çevirebilmek için
Hı hı.
forvet sayısını ya da hücumcu sayısını artırdığı anlarda. Ligin ilk yarısını bitiriyoruz ve hala Mourinho'nun sistemi tartışılıyor.
Bitti ilk yarı.
Yani bitti işte. Niye tartışıyoruz ki? Adam Mourinho maçtan sonra yaptığı açıklamalara bakalım. Türk futbolu üzerine değerlendirmesi değil. Takımla ilgili, oyunla ilgili. Oraya sonra geliriz zaten.
Oraya geleceğiz zaten.
Takım ne diyor? Ben oyuncularımdan memnunum. Benim istediğim gibi gayet iyi oynadılar. Maç 8-1'de, 9-1'de bitebilirdi. 8-1, 9-1 bitebilir miydi?
Bitebilirdi.
Bitebilirdi. Bitebilirdi. Ama ben sonuçta kazandım. Benim beklentim buydu. Beklentimi de karşıladılar. Tamam diyor. Sezon başından bu yana hala eğer Fenerbahçe tarafı bu sezon başından bu yana bu oyunu gören ve Mourinho'da hemen hemen hiç değişikliği de görmeyen Fenerbahçe seyircisi hala bu beklenti içindeyse bence çok büyük bir yanılgı içindeler.
Yanılgı içerisinde değişmeyecek diyorsun bu sistem.
Onu söyleyeyim.
Ya da mantalite.
Çok nadir. Şimdi hoca bir kere şunu hepimiz görüyoruz. Bence bu mesajı da veriyor. Rakibe karşı, her rakibe karşı bir ders çalışıyor. Doğrusu bu. Ama her rakibe göre de bir sistem üzerinde oynuyor.
1 Ocak sabahı bir paylaşım yaptı Hatayspor'u analiz ettiğine dair.
Analiz ediyorum diye. Gerçekçi konuşalım ikimiz de.
Konuşalım.
Haftayı bitirirken ikimiz de burada çift santrafor olma ihtimali çok yüksektik. Söyledik.
Evet.
Kayıtlarımızda var. Ama ikimizin de aklında işte Levent Mercan geçti mi?
Hayır. Daha doğrusu üçlü oynayacağı geçmedi.
Şiş geçmedi. Hiç 3-5-2 oynadı Fenerbahçe. Şimdi 4-4-2 diyorlar ama 4-4-2 değil bu oyun.
Levent sol stoper, kanat stoper gibi, kenar stoper daha doğrusu.
3-5. 3, çok net 3-5-2 oynadı. Çok net yani.
Diziliş böyleydi dün.
Bak çok net 3-5-2 oynadı.
Ama burada ana sorunlar ne? 3-5-2'nin temel özelliğini kanat oyuncularınızın. Ama sezon başından bu yana geçen sezon çok önemli oyunculardan bir tanesi Osayi Samuel sıfıra yakın oynuyor. Yani yok neredeyse. Bak sol tarafta hadi Kostic en az 3 ya da 4, 5 de diyebilirsiniz.
Kostić o pozisyonun orijinal oyuncusu.
Oyuncusu zaten Kostic dünkü oyunun kilit oyuncusuydu sistemde. Onun için arkasına Levent Mercan'ı koymuştu.
Sürekli ataklar hep oradan geldi. Onun ortalarından geldi.
Evet, orada öne çıksın. Yani onu sol bekte kullanmak yerine sol kanat yaptı. Yani Kostic'i sol beke koyup önüne Oğuz'u da koyabildim. Bunu ya, niyetlenmedi buna.
Şeyi hatırlar mısın bilmiyorum. Fenerbahçe buna benzer bir sistemi tabii çok daha eksik bir kadroyla Zenit maçında uygulamıştı. Biz canlı olarak vermiştik ve o sistem o gün işte Oğuz Aydın'ın kanat bek oynadığı, Levent'in iyi bir performans ortaya koyduğu, Cenk'in etkin olduğu bir maçta, hatta sevgili Doruk sormuştu muhabir arkadaşımız, bu sistemi biz ilerleyen haftalarda görür müyüz diye.
Evet, evet.
Evet, bunu da kullanabiliriz demişti Mourinho ama uygulamada sanki bazı eksikler mi var bu sistemde?
Var. Oyuncu tiplemesinde eksiklik var. İsim vermeden tipleme yapalım. Zaten maç
Mesela bu sistemde neye ihtiyacı var Fenerbahçe'nin?
özellikle Osayi'nin bölgesine çok iyi çıkış yapan bir kanada ihtiyacı var.
Ocak ayı transfer dönemi için hazırlıklarını sürdüren Fenerbahçe'nin ilgilendiği isimlerden biri de Kevin de Bruyne. Sezon sonunda Premier Lig devi Manchester City ile sözleşmesi sona erecek olan Belçikalı yıldızın Fenerbahçe'ye transfer olup olmayacağı merak edilirken, oyuncudan dikkat çeken bir açıklama geldi. West Ham United maçının ardından Sky Sports'a konuşan De Bruyne, kulübüyle sözleşme yenileme görüşmeleri hakkında sorulan soruyu yanıtladı. Belçikalı futbolcu şu sözleri söyledi: "Bu konu beni ilgilendirmiyor. Sadece eski formuma dönmeye çalışıyorum. Her hafta daha iyiye gittiğimi hissediyorum. Fiziksel olarak daha iyiye gidiyorum ve artık 90 dakika boyunca koşabiliyorum. Sakatlık nedeniyle son birkaç ay zorlu geçti ama her geçen gün daha iyi performans sergiliyorum. Hepsi bu." Bir diğer haber ise Süper Lig'in 18. haftasında Hatayspor'u 2-1 mağlup eden Fenerbahçe'nin eksik oyuncularla mücadele etmesiydi. Kadroların açıklanmasının ardından Allan Saint-Maximin'in kadroda yer almaması ayrılık söylentilerine yol açmıştı. Konuyla ilgili Fransız futbolcu tarafından ilk açıklama geldi. Fenerbahçe'nin sezon başında kiralık olarak kadrosuna kattığı Allan Saint-Maximin, önceki gün Hatayspor maçının kadrosunda yer almadı. Geçtiğimiz günlerde ise Ocak ayında takımdan ayrılacağına dair söylentiler ortaya atılmıştı. Bu iddialara Fransız futbolcudan yanıt geldi. Nf Spor'da yer alan habere göre, Saint-Maximin'e yakın bir kaynağın yaptığı açıklamada, ayrılık söylentilerinin gerçek dışı olduğu belirtildi. Açıklamada, ayrılık haberleri tamamen yalan. Hafif bir ağrısı var, kısa zamanda geri dönecek, denildi. 27 yaşındaki futbolcu, son oynanan Hatayspor maçında ağrıları nedeniyle kadroya dahil edilmemişti.